Merhaba B612'nin üniversite aşıkları. Tercih dönemi eğitim video serimizde hemen hemen sona gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle beraber yapmış olduğumuz tercih listemizi üniversitenin sistemine nasıl gireceğimizi göstereceğim sizlere. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi ais.osym.gov.tr adresine girdikten sonra TC kimlik numaramız ve şifremizle girişimizi yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra 2020 yks tercih kısmına tıklayacağız. Burada bir tercih sayfası bizi karşılıyor. ÖSYM'nin tercih sayfası bu şekilde. KPSS'de de bu şekilde. Daha önce hatırlıyorsanız ben size eğitimler süresince kodlar söylemiştim. Bu kodu buraya yapıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi tercih ettiğimiz bölüm çıkmakta. Karşı tarafında da daha önce bahsettiğim gibi özel koşullarla ilgili açıklamalar çıkmakta. Ona tıkladığınızda böyle sorun okuyabilirsiniz. Aynı şekilde kodları yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi sürekli geliyor. Baş tarafındaki noktalı mor kısma tıklayıp böyle aşağı çektiğinizde ise sıralamalarını değiştirebiliyorsunuz. Oynamalar yapabiliyorsunuz. Çok güzel hazırlanmış bir sistem. Yanlış yaptığınızda da kodu silip başka yere tıkladığınızda komple tercihleriniz silinmiş oluyor. O tercihiniz silinmiş oluyor, pardon. Evet, yapıştırdık, listemizi yaptık. Bazen de illa kod mu lazım derseniz illa kod lazım değil. Burada 3 noktalı kısma tıkladığınızda bir arama sayfası sizi karşılıyor. Arama sayfasında üst kısma yaklaşık olarak kelimeleri yazsanız yine seçmeyi istediğiniz bölümü bulabilirsiniz. Mesela Antalya rehberlik yazıyorum ben. Antalya rehberliği yazdığımda araya basıyorum. Ve sonuç olarak görmüş olduğunuz gibi seç dediğimde o bölüm gelmiş oluyor. Buradaki 24 tercihi doldurduktan sonra başvuruyu kontrol et ve ön izle seçeneğine tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi üst tarafta tercih ettiğimiz yerler, alt tarafta böyle özel koşullarımız yer almakta. Hepsini okuduktan sonra bir yanlış yoksa onaylıya tıklıyorsunuz ve önünüze tercihleriniz ÖSYM'ye bildirilmiştir ekranı gelmektedir. Sonra tercihlerimi görüntüle dediğinizde ise orayı görebilirsiniz. Tercihlerimi düzenle dediğinizde ise tercihlerinizi baştan sona düzenleyebilirsiniz. Ancak şunu unutmayın, tercihlerinizi yapıp kaydettikten sonra, yani onayladıktan sonra tercihlerden vazgeçmeniz için hepsini silmeniz mümkün olmuyor. Yani şöyle söyleyeyim, bütün hemşirelik bölümlerini tercih ettiniz ancak sonradan vazgeçtiniz. Hemşire olmayıp 2021 YKS'ye yeniden hazırlanacağınızı varsayalım.
Böyle bir durumda bütün tercihlerinizi sildiğinizde sistem bunu kabul etmeyecek. Tercih alanları boş bırakılamaz diyecektir. Böyle bir şey olursa birinci tercihe Hacettepe Tıp yazıp diğerlerini boş bırakırsınız. Sonuç olarak Hacettepe Tıp gelmez. Gelmediği için de sen gelecek yıla puanınız kesilmemiş olur. Bunun yerine daha iyi tavsiyem ise şu olacaktır. Gitmeyi istediğiniz bölümleri oraya yazın. Yani 2021 YKS'de taban puan en yüksek puanınızı aldığınız takdirde gitmeyi isteyeceğiniz bölümleri o listeye yazarsınız. Gelirse zaten gidersiniz, bedavadan gelmiş olur. Bu şekilde zararlı da çıkmamış olursunuz. Video serimizi umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve diğer arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.